Sen bilir misin evlat acısını? Kalbinin boğazında atmasını? Sevinerek ölmek nedir bilir misin? Koş aslanım koş. Çanakkale kan ağlıyor. Aşıktır, şereftir, gururdur vatan. Ne çok şehidin var Çanakkale'de yatan. Bak bir etrafına, kan revan. Sakın konuşma çocuk. Çanakkale kan ağlıyor. Gözünden akan yaşı silme evlat. Bırak aksın, şehitler ıslansın. Tek şey dedikleri vatan sağ olsun. Sağ ol, sağ ol sayende yiğidim uyu. Çanakkale kan ağlıyor. Allah, Allah nidalarıyla yıkılıyor dağlar. Komutanım, helal edin hakkınızı. Helal olsun asker, helal olsun. Işıklar kapanıyor. Bu vatan bitmek bilmiyor. Çanakkale kan ağlıyor. Şşş, sessiz olun. Aslanlarım uyuyor. Vasiyetleri vatanı koruyun. Mezarım pamuktan olsun yiğidim. Çanakkale kan ağlıyor.